Herkese selam, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Evet, bildiğiniz üzere iPad Pro on bir inç tabletimizi sattık. O parayla çok güzel iki ürün aldık ve yeni geçtiğimiz tablet bu arada karşınızda iPad Mini yedi arkadaşlar. Yaklaşık olarak yirmi bin fazlamız oldu. Onunla da çok güzel bir Elgato aldım. Size çok kaliteli yayınlar ve gameplay videoları çekmek için arkadaşlar. Evet, sözü hiç uzatmadan şu müthiş cihazın iPad Mini yedimizin şöyle gördüğünüz üzere yüz yirmi sekiz gigabayt A on yedi Pro işlemcimizle Wi-Fi modeli bu. Biliyorsunuz ki ben Wi-Fi modellerini alıyorum iPad tabletlerde. Hangi rengi aldık arkadaşlar? Yıldız ışığı rengini aldık. Starlight yani. Dilerseniz sözü uzatmadan arkadaşlar iPad Mini yedimizi açalım. Nice. Şöyle arkadaşlar, dilerseniz ikinci bandajını da çıkartalım. İki tane bandajı var bu arada. Nice. Şöyle kutumu. Evet, tabletimiz burada, iPad Mini yedimiz gerçekten çok kompakt. Şöyle arkası bu şekilde ama öncelikle bu bandajından bir kurtulalım. Starlight, yıldız ışığı. Evet arkadaşlar, sizi çok fazla teknik detaya boğmadan şöyle öncelikle fiyatı sol üstte bırakayım. Ben hepsi buradan aldım. Yani burada mağaza fark etmiyor. Ucuz bulduğunuz yerde Amazon olur, hepsi burada olur, MediaMarkt olur, Vatan olur, hiç fark etmez. Bu sitelerden alabilirsiniz. Takribi olarak fiyatı yirmi dört K civarında geziyor. Evet, dilerseniz ekran kısmından başlayalım. Ekran teknolojisi I P S, L C D, oyunlarda L C D pek fark etmiyor açıkçası, bunu size söyleyebilirim. Bir de iPad Mini yedinin şöyle bir avantajı var. Ekranı küçük olduğu için piksel yoğunluğu fazla, yani gerçekten net bir görüntü alırsınız. Bunun için endişelenmenize gerek yok. Ayrıca Apple Pencil desteği var. İkinci nesil Apple Pencil desteği var. Bu güzel bir şey. RAM'imiz çok iyi. RAM sekiz gigabayt arkadaşlar. Depolama yüz yirmi sekizden başlıyor. Dilediğiniz gibi depolamayı arttırabilirsiniz ama ben yüz yirmi sekiz gigabaytlısı olanı aldım. iki yüz elli altı da var. beş yüz on iki de var bu arada, hatırlatmak gerekirse. Kutudan iPadOS on sekizde çıkıyor. on sekizde kullanmanızı tavsiye ederim. Eğer ki sıkı bir P U B G oyuncusuysanız yüksek performans için iPadOS on sekiz gerçekten ihtiyacınızı karşılayacaktır arkadaşlar. iPadOS yirmi altıyı tavsiye etmiyorum açıkçası ama normal günlük kullanım için veya öğrenciyseniz notlarınızı vesaire almak için yapay zeka desteği burada önemli arkadaşlar. Bunun için iPadOS yirmi altıyı yapmanız lazım çünkü bu tablet Apple Intelligence desteğine sahip. Bu güzel bir şey arkadaşlar. Ayrıca tabletimiz H D R on desteğine sahip ve leke tutmaz, yansımasız mat bir yüzeyi var arkadaşlar. Piksel yoğunluğu üç yüz yirmi altı. Ekran kısmında sizi bayağı tatmin edecektir. Şimdi işlemciye geçelim isterseniz. İşlemcimiz Apple A on yedi Pro çipiyle beraber geliyor. Bu çip iPhone on beş Pro Max'lerde olan çiple aynı çip, yani çok güçlü performans sunacak bize arkadaşlar. Hızlıca kamera kısmına geldiğimizde arka tarafta dört K altmış F P S'te bir kayıt alabiliyor. Bu güzel bir şey. Ön tarafta da bin seksen p altmış F P S'te güzel bir kayıt alabiliyoruz. Çoğu telefon hala bin seksen p otuz F P S bildiğiniz üzere. Şimdi Wi-Fi kısmına gidelim. Wi-Fi kısmında altı E. Pil kapasitemiz bin yetmiş sekiz miliamper olarak geçiyor arkadaşlar ama detaylı oyun testini, batarya testini yaparız önümüzdeki videolarda. Bunun için abone olmanız yeterlidir arkadaşlar. Videolardan haberdar olmak amacıyla. Bluetooth versiyonu beş nokta üç arkadaşlar. Yani Bluetooth kulaklığınızla sorunsuz kullanırsınız. Burada ağırlık kısmına değinmek istiyorum. Ağırlık kısmı iki yüz doksan üç gram. Çok hafif bir cihaz arkadaşlar. Renklerimiz gri, mor, mavi, yıldız ışığı diye dört tane rengimiz var. Bu düşük ağırlıkla, bu küçük ekranla ve bu çeşitli renk seçeneğiyle bence çoğu kullanıcıya hitap edecektir arkadaşlar. İşlemcinin yapay zeka destekli olması ve hala güçlü olması yani gayet işinizi görecektir arkadaşlar. Hoş geldiniz diyor. Welcome bro. Şöyle yazılım güncellemesine geldim arkadaşlar. Otomatik güncelleme açıkmış. iPadOS güncellemelerini kapatıyorum arkadaşlar. Otomatik olarak indirilen iPadOS güncellemelerini de kapatıyorum. Yalnız güvenlik yanıtları ve sistem dosyaları açık kalabilir arkadaşlar. Şöyle geri çıkıyorum. Burada iOS on sekiz nokta yedi nokta iki sürümünü indirebilir ve kullanabiliriz diye bir uyarıda bulunuyor. Bunu yapabiliriz arkadaşlar ama şurada iPadOS yirmi altı diyor. Ben iPadOS yirmi altıya güncellemeyeceğim kesinlikle. Onun için şuna bastığınızda kesinlikle güncellemeyin arkadaşlar. Güncellememizi kapattık arkadaşlar. Burada mesela otomatik güncellemelere girdik. Ne yaptık? Birinci ve üçüncüyü kapattık. İkinciyi açık bıraktık. Güvenlik yanıtları ve sistem dosyaları. Okey. Let's go. Geri çıktık arkadaşlar. Bu gereksiz şeyleri de kapatmak istiyorum ve kapatmamız gereken bir ayar daha var. Genele geliyorum arkadaşlar. Arka planda uygulama yenileme şurada ve bunu kapatmak istiyorum. Arka planda uygulama yenilemesin. Bütün performansını oyuna versin istiyorum. Çünkü bu bir oyun tableti, canlı yayın tableti. Tabii bunu ders için de alabilirsiniz. Gerçekten çok hafif ve kompakt bir cihaz. Dilerseniz şöyle tuş kilidini kapatıp tekrardan size göstermek istiyorum. Şöyle ben yıldız ışığını aldım. Çok şık bir rengi var. Uzay grisi rengi de iyi. Bu rengi de iyi. Bunu da alabilirsiniz. Diğer renkleri de var. Mavi var, mor var. Yani tamamen seçim size kalmıştır arkadaşlar. Evet, dilerseniz kutumuzun içeriğine bakalım. Başka neler çıkıyor tablet dışında. Şöyle buradan kağıtları aldım arkadaşlar. Buradan çok fazla bir şey çıkmıyor. Birkaç tane etiket, kullanma kılavuzu vesaire ıvır zıvır şeyler çıkacak yani. Evet, iPad'lerde özellikle dokuzuncu nesilden sonra e, kutulardan adaptör çıkmıyor. Benim adaptörüm var bu arada, dokuzuncu nesilden kalma. Biliyorsunuz ki bütün tabletlerime o adaptörü kullandım. Yani adaptörünüz orijinal olursa iyi olur diye düşünüyorum. Şöyle Type-C to Type-C kablomuz var şarj için. Başka da bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Bu arada kablo plastik değil arkadaşlar. Bunu size söyleyeyim. Kaliteli bir kablosu var. Dokumalı, örgülü kaliteli bir kablo var. Okey. Kutumuzdan başka bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Son kere böyle başka cihazımıza geçtiğimizde şurada smart konnektörümüz var. Klavye olur, kalem olur. Buradan yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca burada Touch I D var. Parmak iziniz için burada parmak izinizi okutabilirsiniz. Evet arkadaşlar, tabletimizin genel kurumu kısaca bu şekildeydi. iOS on sekizde kullanıyoruz. Arka planda uygulama yenilemeyi kapatıyoruz. Uzun yıllar kullanacaksanız pil sağlığındaki bölümde yüzde seksen sınırını açıyorsunuz. Yani ben cihazlarımı genellikle şu şekilde kullanırım. Örneğin biraz sonra bunları da sileceğim. İşime yaramıyor arkadaşlar. Video editi konusunda da V N editörü kullanıyorum. Onu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Video editlemek İsterseniz ayrıca ekran kaydedicisi. Bazılarınız belki açmayı bilmiyordur arkadaşlar. Şurada artı kısmına bastığınızda üst panelden denetim ekle kısmından şöyle biraz aşağı kaydırdığımızda arkadaşlar şurada ekran kaydı var. Buna tıklayıp hemen buraya getirmiş bulunmaktayım arkadaşlar. Örneğin şurada. Ekran kaydınızı almak istediğinizde ise şöyle elinizi basılı bir tutun. Burada mikrofonu açık veya kapalı olma seçeneği geliyor. Ona göre elinizi basılı tutun dedim. Yoksa bastığınız gibi üçten geriye sayıp ekran kaydını alıyor arkadaşlar. İşte bu yüzden çoğu kişi, yani yayıncıların çoğu Apple kullanıyor. yüz yirmi F P S cihaz veya altmış F P S cihaz. O tamamen onların tercihine kalmış ama genellikle hepsi. Evet arkadaşlar, cihazımız kısaca bu şekildeydi. iPad mini yedi yüz yirmi sekiz gigabayt. Arka plandaki gameplay tamamen iPad mini yediye ait arkadaşlar. Buraya kadar izleyeniniz varsa, abone değilseniz abone olursanız mutlu olurum. Ayrıca videoya like atmayı unutmayın. Bütün gameplay videolarımız iPad mini yedi ile gelecek. Hiç merak etmeyin. Test videoları, batarya testi vesaire. Ayrıca bir cihaz alacaksanız yorumlarda yazabilirsiniz. Size kesinlikle yardımcı olurum. Okey. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler arkadaşlar.